Kaç. Siktir, ne oluyor lan? O siktir.
Alo Celal Baba. Çabuk kebapçıya gelsen iyi olacak. Durumlar çok fena. Celal Baba.
Anne aç şu telefonu hadi.
Abla telefonun çalıyor.
Efendim oğlum?
Anne neredesiniz? Eylem yanında mı?
Lokantayı kapatıp eve gidiyoruz. Ne bu telaş?
Hemen bir taksi çevirip vereceğim adrese gelin. Görünmemeniz lazım ortalıkta, çabuk.
Anlamadım oğlum. Nereye geliyoruz?
Ne oluyor ya?
Anlamadım.
Anne dediğimi yapın hemen. Başımız belada, hem de çok büyük belada. Birileri oraya gelmeden hemen vereceğim adrese gelin. Tehlike altındasınız hepiniz.
Peki oğlum gelelim ama versene adresi sen. Tamam tamam geliyoruz. Sen iyi misin?
İyiyim anne iyiyim. Çabuk bir taksi çevirin hadi.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Füsun teyze ne oluyor?
Sarp'ın başı belaya girmiş. Bizim de zarar göreceğimizi düşünüyor. Bir an önce gidelim de öğrenelim meseleyi.
Abla ben de sizle geleyim olur mu? Böyle yalnız bırakmak olmaz şimdi.
Tamam oğlum ama bir taksi bul da gel hemen.
Tamam.
Üf, Allah'ım ya Rabbim ya.